Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Önemli detaylarımız var. Uğurcan Çakır için bir açıklama daha var. Bir kanalın müdürünün yapmış olduğu bir açıklama var. Onu konuşacağız. Bondarenko ile alakalı flash bir gelişme, son dakika gelişmesi var. Önemli bir haber var. Onu konuşacağız. Gene stoper, Santrafor konusunda 3 alternatif var. Genç alternatif. Bunu konuşacağız ve biraz tartışacağız. Çünkü sizlerin yorumlarınıza baktığım zaman Santrafor'a bir tane oyuncunun gelmesini gereksiz gören arkadaşlarımız var. Şimdi bizim gündemimizde olan iki oyuncu başka bir takıma imza attı. Bunu konuşacağız. Ve videomuzu tamamlayacağız arkadaşlar. Üçüncü transfer olarak Wolf'u görüyoruz. Wolf'ta da yeni bir gelişme olduğunu söyleyebiliriz. Oradan da her an bir bilgi gelebilir. Niye söylüyorum bunu? Çünkü oyuncuyu biraz ikna etme çabası vardı. Oyuncuya başka takımlar da istiyor. Bunları konuşacağız ama sanki bir dönüş oldu gibi gözüküyor. O da önümüzdeki saatler içerisinde büyük bir ihtimalle görürüz. Şimdi biz öncelikle şunu bir hatırlatayım. Lütfen videomuzu beğenin. Bizi takip edin. Bugün 95 bine getirelim şu kanalı. Sizlerden ricamız 95 bin olalım. Ondan sonra 100 bine doğru daha güzel bir adım atmış olacağız arkadaşlar. Şimdi Uğurcan Çakır konusuyla başlıyorum. Ama ona gelmeden önce şimdi ben Uğurcan Çakır'ın transfer olacak veya olmayacak, kalacak veya kalmayacak. Ben yine Shakhtar masada çok ciddi bir güç olduğunu söylemek istiyorum. Son dakikaya kadar Shakhtar alternatif her zaman masada kalacak. Shakhtar'ın resmi teklifini görmeden kulübümüzün de bir hamle yapmak istediğini düşünmüyorum ben. Bu da benim sizlere net bir bilgim olsun. Genç kardeşlerimin mesajlarını alıyorum. Bizi tahmin ettiğim kadarıyla yani birçok genç kardeşimiz izliyor, takip ediyor. Hani mesajlardan 3 aşağı 5 yukarı tahmin edebiliyorum yazan arkadaşlarımızın yaşlarını. Yani üzülen, ağlayan arkadaşlarımıza şunu söylemek istiyorum. Bakın ben eski bir futbolcuyum. Genelde de bizi her kitlenin izlediğini bildiğim için burada mesaj da vermeye çalışıyorum. Sadece size haber anlatmıyorum veya futbol yorumlamıyorum. Taktik analizden ziyade yaşanmışlıklar da var. Hani nasihatlar da veriyoruz. Yapmaları gerekenleri de söylüyoruz genç arkadaşlarımıza, futbolcu arkadaşlarımıza, U19'da oynayan arkadaşlarımıza, izleyenlerin olduğunu bildiğimiz için yani onlara buradan mesaj da vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Burada genç kardeşlerime, sizlere, büyüklerime, abilerimize şunu söylemek istiyorum. Hiçbir futbolcuya bağlanmayın. Hiçbir futbolcuya bağlanmayın. Niye biliyor musunuz? Çünkü futbolcular gerçekten geliyor, gidiyor ve futbolcular bu işi profesyonelleri. Bu işe gönülden bağlı olanlar taraftarlardır. Futbolcuların daha çok işine, geleceğine, parasına burada odaklandığını düşünüyorum. Şimdi onu açıyor. Baba geliyor ta Nerelerden geliyor abi? Nijerya'dan bir tane baba yiğit çıkmış. Abicim adamın gösterdiği iradeyi bizim buradaki oyuncularımız göstermiyor. Adam oradaki iradesi, adam Premier Ligi bırakıyor. Adama geliyor, Gent'ten teklif geliyor. Başka takımlardan teklif geliyor. Beşiktaş istiyor. Adam diyor ki ben Trabzonspor takımında oynayacağım diyor. Bakın bu oyuncu bizi severek geliyor. Bu oyuncuya geldi, oynadığı süre içerisinde destek olacağız. Sarılacağız. İyi gününde kötü gününde yanında olacağız. Ama Onuachu da 2 gün sonra gideceğim dediğinde arkadaşlar bırakın gitsin. Vallahi diyorum bırakın gitsin. Siz kulübümüze o an sarılan formasının hakkını veren adamların tamamıyla destekçisi olun. Formanın hakkını vermeyene istediğiniz kadar protesto etmek son derece hakkınızdır. Ama bunu tekrar söylüyorum, küçük kardeşlerim başta olmak üzere her şey oluruna doğru gidiyor. Uğurcan Çakır gider kalır, başkası olur. Bunları önümüzdeki süreçte göreceğiz ama bu kadar da oyuncuları, futbolcu milletini gözünüzde büyütmeyin arkadaşlar diyorum. Konularımıza giriyorum. Şimdi demiş ki Uğurcan Çakır camiasız kalacaksın diyerek baskı kurmaya çalışanlar onun Fenerbahçe'de efsane olmasından <laughs> korkuyor demişler. Transfer gerçekleşirse Türkiye'nin en büyük camiasına katılacak. Fenerbahçe taraftarı ise vefa göstereni asla unutmaz demiş. Yani şimdi bunu tabii şöyle yorumlamak istiyorum. Bizim Uğurcan Çakır gittiğinde oradaki başarısı veya başaramayacağı ile alakalı kafamıza en ufak bir soru işareti olduğunu düşünmüyorum. Benim aklımın ucundan bile geçmiyor. Allah yolunu açık etsin dersin, geçersin gidersin. Hiç kimsenin korkacak bir durumu yok. İnsanlar sadece inandığı insanların başka bir takıma gitmesinden üzülüyor. Hani önünde simgeleşmiş sembol diyoruz. Ya şimdi buradan gitmedim abi. Bir sürü oyuncumuz gitmedi mi? Burak gitti Galatasaray'a, Selçuk gitti Galatasaray'a, Engin gitti, Egemen abi gitti. Birçok oyuncumuz gitti. Böyle bir muhabbetler hiç döndü mü? Dönmedi, dönmezdi. Ama işte bazı zamanlarda insanlar böyle, ben Trabzonlu çok iyi tanırım. Eşim Trabzonlu, ailemiz Trabzon'da. Yani bir masaya oturduğumda, yemek masasına oturduğumda ya bizim Onur dediklerini bildiğim için, bizim Giray dediklerini bildiğim için aynısının şu an evin içerisinde, bizim soframızda, kahvaltımızda, bizim camiamızda oyuncuların evin içerisinde bir figür olarak görüldüğünü bildiğim için biz bu kadar bağlı kalıyoruz. Yoksa korkulan bir şey yok. Sadece inandık ve oyuncumuza İstanbul'da hakaret edilen ortamda oyuncumuz için burada birçok mücadele veren insanların oyuncunun oraya gittiğini gördüğünde ya ben bu adam için mücadele ettim, adam oraya gidiyor, ben buna üzülüyorum aslında düşüncesi olduğunu da biliyorum. Ama profesyonel çerçevede bakıldığında herkes bir tarafa koyuyor. Abi 4 milyon euroyu görünce tabii ki de 5 milyon eurolar görünce Teklifleri görünce işlerin rengi değişiyor. Genel anlamda konuşuyorum. Burada da böyle bir durum var. Anlatabilmişimdir inşallah derdimi. Bizim üzüldüğümüz konunun asıl temel noktası bu. Ama hiçbir oyuncuya da diyorum gerçekten sizi üzecek kadar değer vermeyin arkadaşlar. Sevin, kollayın, destek olun ama abicim bu dönemlerde abi biz dediğimi kulağınızın bir köşesinde dursun. Aklınızın bir köşesinde dursun <laughs> pardon. Wolf transferine geliyorum. Trabzonspor'un değil Avrupa'nın önde gelen kulüplerinin de radarında biliyorsunuz. Mönchengladbach, Stuttgart ve Serie A'dan Genoa girdi. Şimdi bu üç takımın girmesi Wolf'u bir geri attı. Orada Wolf Türkiye Mülkiye olayı yalan. Abicim niye para konuşuyorsun o zaman sen? Türkiye gelmiyorsan ben şu an niye para konuşuyorum seninle? Veya bizim kulübümüz bunun teyidini almadan niye para konuşuyor? Adam benim sözleşmemi alıp bunu daha önce yaşamadık mı? Sözleşme verdik gitti, sözleşme elinde gezdi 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 bir yerde kaldı. Hatırlayın. Adamın piyasasını yükseltiyorsun. Trabzonspor takımı örnek veriyorum 1,5 milyon euro teklif etti diyelim. Adam o 1,5 milyon euro ile belki de 10 tane kulüp geziyor şu anda. Ben nereden bileceğim bunu? Tam imza aşamasından oyuncu kalktı çünkü. Şimdi tekrardan oyuncunun dönüşü var deniyor. Genova'dan, Mönchengladbach'tan, Stuttgart'tan o parayı alamadım acaba? Tabii kafalardaki soru bu. O parayı alamadım acaba? Bunu da söyleyebilirsiniz. Paredes 3,5 milyon euro karşılığında Boca Juniors'a transfer olmuş arkadaşlar. Paredes'i çok istedik. En çok istediğimiz oyuncuların başında geliyordu. Ve bunu ilk defa da ben söylemiştim sizlere ama Paredes'in bir iddia muhabbeti var arkadaşlar. Oyuncunun Roma'dan çıkışı, Roma'daydı, Roma'dan çıkışının en büyük sebebi de oyuncunun biraz ceza alma ihtimallerine olduğu için oyuncu ülkesine gitti. Bu nedenden dolayı bir yerde okuduk, bir yerde yazıldı bu. Böyle bir durum olduğu için Paredes'in oraya gittiği söyleniliyor. Bu bir iddia. Burasını bilmem ama Paredes'te de böyle bir durum söz konusu. 3,5 milyon euro karşılığında Boca Juniors'a transfer oldu diye bir haber var. Cesar Luis Merlo diye birisi yaptı. Fabrizio Romano. Bu arada Fabrizio Romano niye Onuachu haberini girmedi? Her şeyi yazan, oto bilmem neyi yazan adam niye Onuachu reklam şeyini girmedi onu da bilmiyorum. Kamer'den Süleymane 17,5 milyon euro artı 4,5 milyon bonus karşılığında Atalanta'ya transfer olmuş arkadaşlar. Atalanta'ya transfer olmuş. Fabrizio Romano bunu yazmış. Bakın arkadaşlar, bizim ilgilendiğimiz bir oyuncuydu. Şimdi gördüğünüz gibi giden rakamlara bakın. Bakın bu bilgi teyitli bir bilgi aslında. Bunu ilk defasında ben sizlere söylediğim bir oyuncu. Oyuncunun 17,5 milyon euro. Şimdi bu adamı sorsam başkan okeyleyebilir mi bu adamı? Bu adamı nasıl alacaksın abi? 17,5 milyon euroya transfer olmuş. Öteki adam 10 milyon eurodan aşağı Gronberg 10 milyon eurodan aşağı bonservis düşmedi adam. 10 milyon euroyu da verdi Genova'ydı yanlış hatırlamıyorsam gibi düşünmenizi istiyorum arkadaşlar. Ve burada da böyle bir Fabrizio Romano'dan açıklama geldi. Şimdi bizim özellikle Beşiktaş'ın da gündemine gelen stoper oyuncusu Eric Bailly'ydi biliyorsunuz. O ismi bize önerdiler. Arkadaşlar bunu ilk defa sizlere kanalımda söyledim. Bu oyuncu Trabzonspor takımımıza önerildi ama Trabzonspor takımımızın sıcak bakmadığını biliyorum. Sıcak bakmadığını biliyorum ve burada da böyle bir durumumuz var. Biz özellikle şey konusunda, Santofor konusunda bu ses çok yüksek sesle konuşulan bir ses olduğu için Frankfurt'un Bundesliga liginde oynayan Igor Matanovic ilk defa burada sizlere ben söylediğim bir isim. Bu ismi bugün gene biriyle konuştuğumda teyit ettim. Tekrardan karşınıza getirmek istedim. Çünkü bu oyuncuyla Trabzonspor takımımızın yoğun bilgisi var. Onu söyleyeyim. Igor Matanovic şimdi 5 milyon euro değerinde ve şimdi oyuncunun yaşı 22, 1.94 boyu var. Santofor mevkisinde oynuyor ama Hırvat milli takımında 22 yaşında 5 tane maç oynuyor, bir tane atıyor ve oyuncu gelecek vadeden ve iyi bir iş yapabileceğine inanılan bir oyuncu olduğu için oyuncu Trabzonspor takımımızın gündeminde. Burada şöyle bir durum var. Bugün bunu konuştuk. Diyen arkadaşlarım, yorum yapan arkadaşlarım var. Onlar da bana diyor ki, ona da geleceğim ama bir diğeri de arkadaşlar gene gündemimize gelen bu oyuncu var. Ama bu oyuncuyla alakalı şöyle bir bilgi var. Yeni bir bilgi. Bu oyuncu için Trabzonspor takımımız resmi bir teklif yapmadı. Resmi bir teklif yapmadı ama listesinde olan scout'ımızın beğendiği oyunculardan bir tanesi. Diğer oyuncu da konuşulacak. Bunu da sizlere söyledim. Teyitli bir bilgi. Bu da konuşulacak. Konuşuluyor da zaten başlandı. Bu oyuncu da kulübümüz bu oyuncu için de bir hamle yapmadı. Bir santrafor gerekiyor ama Sıkan ne yapacağız abicim? Biz bu Sıkan'ı ne yapacağız? Bu adamı ne düşünüyoruz şimdi? Biz Sıkan'ı nereye göndereceğiz? Bu adam Trabzonspor takımımızda bir tane bile teklif yok. Menajeriyle çıkmadan konuştum. Sıkan'a bir tane bile teklif yok şu anda. Türk için Türkiye'den de resmi bir teklif yok. Dolaylı yollardan yoklama var. Hani olur mu olmaz mı? Ama Sıkan'a yurt dışından, yurt içinden isteyen bir takım yok abi. Menajerin haberi yok. Bazı kulübe geldiyse bilmiyorum ama menajerine sorduğumda haberimiz yok dedi. Kopenhag durumunu da ilk defa ismini vermeden ben Türkiye'de ilk defa ben söyledim sizlere, hatırlayın. Kopenhag takımı zaten menajerine sorduğunda menajer direkt 6 milyon euroya aldılar adam ve o zaman bizim bu işi alma şansımız yok deyip adam teklif bile yapmadı. Çünkü bizim de yani 6'ya aldığımız Sikan'ı 4'e 5'e verme ihtimalimiz sıfırdı. O da önemli bir durumdu. O da önemli bir durumdu. Onun dışında şöyle bir baktığımda Onuachu transferini bitirdik. Bondarenko'ya gelelim. Bence en flash haber Bondarenko haberiydi. Trabzonspor takımımız Bondarenko için biliyorsunuz girişimlerini yaptı. Ukrayna basını dün gece şöyle haberler yapmış arkadaşlar. Demiş ki Bondarenko transferinde Trabzonspor takımımız bitirmeye çok yakın. Oyuncu Trabzonspor'a doğru gidiyor. Şöyle de bir durumumuz var. Biz hep şöyle bir transfer hamlesi düşünüyoruz. Mendy gitsin, bir oyuncu gelsin. Şam gitsin, bir oyuncu gelsin. Pedro gitsin, bir oyuncu gelsin. Örnek veriyorum Batagov gitsin, bir oyuncu gelsin. Çakır gitsin, Berke gelsin gibi.
Burada da şimdi Muhammed Şam'daki piyango 7 milyon dolar ciddi bir rakam. Ver abi, git Bondarenko'yu çat, 3 milyon dolar koyarsın üstüne, maksimum alır gelirsin. Hem oynatmadığı Fatih Tekke'nin randıman alamadığı oyuncuyu vereceksin. Randıman alabileceğin, gerçekten kadroyu güçlendirebilecek, ileride hücumda gol katkısında ciddi etki edecek bir oyuncuyu da getirebilirsin. Bu tamamen kulübümüzün elinde şu anda. Bu stratejiyi doğru yürütebilirlerse, Muhammed Şam'ı verebilirlerse arkadaşlar müthiş bir iş yapmış olurlar. Uğurcan Çakır gittiğinde de gene söylüyorum, 15 milyon euro cash para artı Berke deniliyor. İsmail Yüksek gelsin, İrfan Can Kahveci gelsin diyen arkadaşlar, ben varsayım üzerinden konuşmuyorum kanalda. İddiaları da değerlendiriyoruz ama bu benim Berke dediğim konu tamamen oyuncu ve kulüp görüşmeleri içerisinde bulunan resmi bir isim olduğu için ben de bunu söylüyorum. Hatta bu İstanbul'da işte kızıyoruz Yağız'a ama bu konuda hakim. Çünkü niye? Birileri kulağına çok net üflüyor belli. Birileri bu transfer, Fenerbahçe'nin yürüttüğü bu transferde, Galatasaray ve Fenerbahçe transferinde Yağız da biraz safını seçmiş gibi gözüküyor. Biraz orada üflüyorlar kulağına. Bilgisi var. Berke'ye karşı bir hamle olacak dediğinde benim de hemen araştırma yaptığımda şunu öğrendim. 15 milyon euronun yanında bir tek Berke de gelerek bu transferi kapatmak istiyor Fenerbahçe. %40'ı Fenerbahçe'de Berke'nin. %40'ı, %10 eski kulüpte, yarı yarıya yani. Burada 5 milyon euro da ona sayacak gibi düşün. Verecek gidecek arkadaşlar. Yani burada 20 milyon euro yakında bir para görmüş olacak Uğurcan Çakır. Ama Uğurcan Çakır için ben şunu söyleyeyim. Hakkında hayırlısı olsun diyeceğim. Emekleri var. Kaptanlık yaptı. Fenerbahçe'ye gittiği takdirde eski Uğurcan Çakır Trabzon'a geldiğinde o eskisi gibi olmaz hiçbir şey. Onu söyleyeyim. Her şey değişecektir tabii ki de ama bu oyuncunun tercihi. Gene bir abiniz olarak söylüyorum. Hiçbir oyuncuya gerçekten çok kıymet vermeyin. Hakkını verin. Mesela ben geldim Trabzonspor'da oynadım 6 sene sonra bıraktık. Şimdi bıraktık futbolu. Geldi mi bana hoş geldin dersiniz. Benim bir alaverem olmamış, bir kulübümden alacak verecek işlerim olmamış, kulübümde kimseyi üzmemişim, sizleri üzmemişim, gidip de sizin sevmeyeceğiniz bir camiada top oynamamışım. Yani onun için hani benim nacizane geldiğimde bugüne kadar da hiç karşılaşmadım. Ben şu an geleyim, dün oynamış gibi muamele görüyorum hala. Allah razı olsun. Ama oraya gidenlerin dönüşünde biraz problemler olabiliyor. Bakalım nasıl olacağını göreceğiz. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bondarenko'yu söyleyelim. Stoper konusunda burada bir hareketlilik var dedik. Şimdilik bu kadar diyorum. Allah'a emanet olun.